Ben, ben hiç ne dememişim. Kim deyip Nergis? Sen demem sen, sen. Hardan bilir? Mən ne bileyim, ben, ben niye deyim ki ona? Sen ölürsen akıl, ölürsen bu evde kırgın kopsun. İmkan verme, imkan verme gözleri bir gün rahat yaşayayım, imkan verme. Deyirəm, ben hiç ne dememişsem de, niye başa sen? Haberim yoktu benim hiç ne de. Necə haberim yoktu? Bəs hardan bilir bu adam, he? hardan bilir? Köhnü evde de yaşamadık ki, deyim, konum konuşu çatdırıb. değil mi? sen de misal, sen çatdır mısan Nergis? Gözler Nermin bir ildən çoxdur ki, bu evde yaşayır. Deseydim, çoxdan Ha, Hemen hoş yapsan ha? Korkutursan da beni. Niye o gün dedin de dedim bir kelimemden asılsan. Başka ne diyeceksen? Demek sen çattın sen Nergis. Benim başımı harap eleme. Sen bir saniyin yere. Hiç ne yiyebilmezsen sen bana. Değirem dememişem de. Ne de korkuram senle. Sen dememişsense onda al onu deyip. Yes, Wiles. O deyip.